Sevgili beşler, herkese merhaba. Bugün sizlerle Instagram adresimden yayınladığım beşinci sınıf birinci dönem birinci Türkçe yazılısının çözümlerini yapacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet çocuklar, ilk sorumuza bakalım. Aşağıdaki kelimelerin metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazınız demiş. Hadi bakalım bir metne. Uzun kulaklı hayvanlar genellikle çevrelerindeki sesleri daha iyi duymak için bu özelliğe sahiptir. Tavşanlar en bilinen uzun kulaklı hayvanlardandır. Kulakları sayesinde hem tehlikeyi önceden fark ederler hem de vücut ısılarını dengelerler. Eşekler ve bazı köpek türleri de uzun kulaklarıyla dikkat çeker. Bu hayvanların kulakları onların doğada hayatta kalmasında büyük bir avantaj sağlar. Ses. Ses nedir çocuklar? Kulağın duyabildiği titreşimler değil mi? Hemen bunu yazalım. Kulağın duyabildiği titreşimler. Sesin tanımını bu şekilde yaptık. Peki tür nedir? Tür. Burada bakın mesela metinde diyor ki eşekler ve bazı köpek türleri. Yani bir e, aynı özelliği içeren topluluk bütünlüğü değil mi? O zaman bunun açıklamasını şöyle diyelim. Aynı özellikleri taşıyan varlıklar. Böyle bir açıklama yapabiliriz. Burada illa e, sözlük anlamını birebir yazmanızı istemiyoruz çocuklar. Bunu zaten yapamazsınız. Hani tüm kelimelerin sözlük anlamını bilemezsiniz. Soru da zaten bize diyor ki metindeki anlamlarına ilişkin tahminlerinizi yazın. O yüzden bu soruda e, çok zormuş, yapamam deyip e, geçme gibi davranışlar oluyor. Bunları bence yapmayın. Elinizden geleni mutlaka yapın. Zaten öğretmeniniz puan verecektir size. Evet, şimdi gelelim ikinci soruya. Hemen metnimizi bir temizleyelim. Metnin konusu demiş. En önemli sorulardan birisidir bu. Metnin konusu öncelikle nedir? Konu. Çok önemli bu. Mutlaka oraya not edin çocuklar. Konu metinde ne anlatıldığıdır. Metinde ne anlatıldığına biz konu diyoruz. Bu metinde ne anlatılıyor sorusunu sorduğumuzda konuyu buluruz. Konu asla cümle şeklinde değildir çocuklar, sakın unutmayın. Bakalım bu metnin konusu neymiş? Sokak oyunları çocukların temiz havada eğlenmesini sağlayan oyunlardır. Seksek, ip atlama, yakar top ve saklambaç en bilinen sokak oyunlarındandır. Bu oyunlar hem hareket etmeyi teşvik eder hem de çocukların sosyalleşmesine yardımcı olur. Bahsedilen şey nedir burada? Sokak oyunları. Hemen yazalım o zaman. Konu sokak oyunları. Şunu yapmıyorsunuz bakın.
Sokak oyunları faydalıdır. Sokak oyunları e, çocukların gelişiminde önemlidir gibi gibi. Hayır, bu ana fikre girer. Ana fikir sorumuz da var az sonra. Orada böyle bir cümle kuracağız. Tamam mı? Ama konuda cümle kurmuyoruz. Gelelim üçüncü soruya çocuklar. Bu metnin anahtar kelimelerinden üç tane yazınız demiş. Anahtar kelime dediğimiz şey metnin genelinde en çok tekrar edilen kelime demektir. Hadi bakalım bu metnin anahtar kelimeleri neymiş? İki kişilik bir oyun olan satranç, zeka ve strateji oyunudur. Oyunun amacı rakibin şahını mat etmektir. Satranç oynarken dikkatli hamleler yapmak gerekir. Çünkü en ufak bir hata rakibin kazanmasına sebep olabilir. Aynı zamanda satranç düşünme, planlama ve sabır becerilerini geliştirir demiş. Şimdi ben buradan ilk olarak anahtar kelimemi alayım. Buradaki ilk anahtar kelime satranç. Değil mi? Çünkü en çok satrançtan bahsediyor ve satranç tekrar etmiş. Geliyorum yine. Burada önemli bazı kelimeler var. Bu önemli kelimeler mesela strateji. Strateji önemlidir burada. Ee, bakalım bir de oyun yazabiliriz. Evet, bu kadar. Satranç, strateji ve oyun anahtar kelimelerdir. Hemen geldim bir diğer soruya. Evet, akrabalık bildiren kelimeler küçük harfle başlar maddesine uygun bir örnek cümle yazınız. Yazalım hemen. Çok önemli bir madde bu arada bu. Mesela Zehra ablam yarın bize gelecek. Bakın, abla akrabalık bildiren bir sözcük. Küçük yazmamız gerekiyor. Lütfen unutmayalım. A'yı büyük yazmıyoruz. Bu hatadır. Geldim alttaki soruya. Bazı kısaltmaların sonuna nokta konur. Bu maddeye uygun bir örnek cümle yazacağız. Hemen yazalım. Avukat Zehra Hanım dosyaları inceledi. Evet, kısaltma avukatın kısaltması bu şekilde olacak. Geldim hemen altıncı soruya. Saklambaç oyunu çocukların hem eğlenmesini hem de gelişmesini sağlar. Bu oyun sayesinde çocuklar dikkatlerini toplar, hızlı düşünmeyi öğrenir ve strateji kurma becerilerini geliştirir. Aynı zamanda koşma gibi hareket içeren vücudu aktif çalıştıran bir oyundur. Saklambaç, çocukların arkadaşlık bağlarını da güçlendirir ve takım ruhunu destekler. Ana fikir diyor. Ana fikir metinden çıkardığımız derstir ve mutlaka cümle şeklinde olmalıdır. Ben bu metnin ana fikrini şu şekilde yazarım. Saklambaç çocuklara birçok faydası olan bir oyundur. Saklambaç yazmışım. Saklambaç <laughs> yanlışlıkla şeye basmışım. Bu şekilde, tamam mı çocuklar? Yani e, ana fikirde cümle kuruyoruz. Konuda söz ya da söz grubu şeklinde ifade ediyoruz. Bunu unutmayın. Evet, yedinci soruya geldim çocuklar. Çalışmanın önemini vurgulayan bir atasözü yazınız demiş. Hemen aklıma bir atasözü geldi. Mesela çok bilindik. Emek olmadan yemek olmaz atasözü gibi. Bu şekilde aklıma gelen herhangi bir atasözünü yazdım. Evet, sınavımız bu kadardı. Sınavda da buna benzer örnekler çıkacaktır. Yani mutlaka bir konu ana fikir sorusu gelecektir çocuklar. Buna dikkat edin. Yine üstte olduğu gibi kelime bilgisi sorusu gelecektir. Bunlar oldukça önemli ve çok çıkan sorular. Anlamadığınız kısımları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız beni mutlu eder. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.